Yapay zeka dediğimiz şey gerçekten düşünebilen bir beyin mi? Yoksa sadece çok akıllı bir hesap makinesi mi? En basit haliyle bakalım. Yapay zeka, insanların düşünme biçimini taklit etmeye çalışan bir sistemdir. Ama sihir değil, tamamen veri, matematik ve algoritmalar üzerine kurulu. Bir insanı düşün. Çocukken çevresine bakıyor, deniyor, yanılıyor ve öğreniyor. Yapay zeka da aynı şekilde öğreniyor. Tek fark şu, o milyonlarca örneği bir anda görebiliyor. Mesela bir yapay zekaya kediyle köpeği ayırt etmeyi öğretmek istiyoruz. Ona binlerce fotoğraf gösteriyoruz. Sistem her bir fotoğrafın içindeki renkleri, kenarları ve desenleri analiz ediyor. Başta hepsini karıştırıyor ama her hatasında geri bildirim alıyor. Zamanla hangi detayların kediye, hangilerinin köpeğe ait olduğunu fark etmeye başlıyor. Tıpkı bizim çocukken öğrendiğimiz gibi. Bu sürece makine öğrenmesi deniyor. Sistem örnekleri analiz ederek kendi kurallarını otomatik olarak çıkarıyor. Bir üst seviyesi de var: derin öğrenme. Burada işler biraz daha karmaşık. Derin öğrenmede yapay zeka birden fazla katmandan oluşan bir yapay sinir ağı kullanıyor. Her katman gelen veriyi farklı bir şekilde yorumluyor. Bir katman çizgileri tanıyor, diğeri şekilleri, bir diğeri ise anlamı. Tüm bu katmanlar birlikte çalıştığında ortaya algılayan bir sistem çıkıyor. Bu ağların içinde milyonlarca parametre var. Tıpkı beynimizdeki sinapslar gibi. Eğitim sürecinde bu parametreler sürekli ayarlanıyor. Bu sayede yapay zeka yeni bir veriyle karşılaştığında en mantıklı tahmini yapabiliyor. Sen bugün ChatGPT'ye ya da başka bir yapay zekaya bir şey yazdığında o sistem daha önce gördüğü milyonlarca kelime, cümle ve örnek arasından hangi kelimenin sırada gelmesi gerektiğini hesaplıyor. Yani aslında düşünmüyor, sadece olasılık hesaplıyor. Ama bu bile inanılmaz bir güç. Çünkü bu sayede yazı yazabiliyor, resim çizebiliyor, müzik yapabiliyor, hatta kod bile üretebiliyor. Kısacası yapay zeka bir büyü değil, verilerden öğrenen, kendini sürekli geliştiren matematiksel bir mekanizma. Ama dikkat et, ne kadar çok veriyle beslenirse o kadar akıllı hale geliyor. Yani belki bir gün gerçekten düşünmeye de başlayabilir.